Merhaba sevgili boğalar ve yükseleni boğa olanlar. Ekim ayına olan aşk açılımınıza hoş geldiniz. Önce ilişkisi olanlar için bakalım. Daha sonra yalnız olan boğalarımızla devam ederiz. Tarot diyor ki güç toplamanız için kendinize zaman ayırmanız lazım. Özellikle Ekim'de. Şu an kafanız karışık görünüyor. Bir adaletin yerini bulmasını istiyorsunuz. Aslında siz ilişkide stabilliği yakalamak istiyorsunuz. Çünkü kendinizi buna mecbur hissediyorsunuz. Bir sorumluluğunuz varmış gibi. Duygularınız çok güçlü değil. Yani burada özel bir duygusal bağ yüzünden mecbur değilsiniz. İlişkide bulunduğunuz sürede de kendinizi yalnız hissediyordunuz. Partnerinize gelince dikkat merkezinde görünüyor. Genelde dikkatleri üzerine toplayan birine benziyor ama bu insan da yorgun görünüyor. Sanki iki tarafta birbirine zarar vermiş ama partnerlerinizden bazıları olayları dışarıya doğru şekilde yansıtmıyorlar. Hepsi için geçerli değil ama çok fazla boğalarla ilgili abartılmış şeyler anlatıyorlar. Tüm partnerlere ait değil ama bunu yapanlar var maalesef. Partneriniz diyor ki boğalarımızla iletişimde zorlanıyorlar. Kendilerini ifade edemiyorlar. Boğalarımızı haksız buluyorlar. Ama onlar da bir sorumluluk hissediyorlar. Partneriniz de ilişkiyi onarmak istiyor. Aranızda ciddi bir iletişim sorunu görünüyor. Partner ne yapacağını, hangi yönde ilerleyeceğini bilmiyor. Burada da özel bir duygusal bağ yok. Ama ilişkiyi onarmak istiyorlar. Yine de pratik sebepler. Partnerinizin bu ilişkide mutluluğu yakalayacağına umudu yok. Sadece kendi doğruları çerçevesinde bu ilişkini devam ettirmek istiyorlar. Ama başarmasalar da bunu dert etmeyeceklerini diyorlar. Bu sadece bir aylık bir açılım. İleride durumlar değişebilir. Çünkü hiçbir şey olduğu gibi kalmıyor zaten. Buradaki enerjiler de değişecek tabii ki. Açılımımızın tavsiyesi korkularınızı bir kenara bırakmanız. Çünkü sadece bu şekilde kendinize yardım edebileceksiniz. İlişkisi olanlar için bu kadar arkadaşlar. Size teşekkür ederim. Biz yalnız olan boğalarımızla devam edelim. Yalnız boğalarımız iyileşiyorsunuz. Dengeyi yakalamaya çalışıyorsunuz. Bakın çok yakın zamanda mutlu bir ilişki başlatabilirsiniz. Size böyle bir şans sunulacak ve bu ilişkide sır olmayacak, çok açık, güzel bir ilişki olacak. Siz bir süredir kendinizi korumaya çalışıyorsunuz. Bir korunmaya ihtiyacınızın olduğunu düşünüyorsunuz. Aslında bir konflikt falan istemiyorsunuz ama buna mecburmuşsunuz gibi bir haliniz var.
Yeni ilişkinize gelince yine de bir şüpheyle yanaşacaksınız. Bu durum biraz size mani olacak. Halbuki yeni hayranınız hakikaten sizinle mutlu bir ilişki kurmak isteyecek. Size değer verecek, size saygı duyacak diyor açılımınız. Bir kısmınızda iki hayran olacak. Doğru insanla karşılaşmaktan önce bir değişimden geçmek zorunda kalacaksınız. Biraz zorlanabilirsiniz bu süreçte ama bu değişime ihtiyacınız var. Çünkü şu an siz insanlara güvenmekte zorlanıyorsunuz ve bu şekilde bir ilişki başlatmanız pek mümkün görünmüyor. Böyle olduğunda da hayat olayları kendi kontrolüne alıyor ve insanları değişimden geçiriyor. Bundan hoşlanmayabilirsiniz ama açılımınızın tavsiyesi bu süreçte hayata karşı çıkmamanız. Karmik olaylarla savaşmak zaten iyi bir fikir değil. Şimdi beğenmeseniz bile ileride tüm bu olaylar size hizmet edecek. İyi ki de oldu diyeceksiniz. Hayat kendisi size yardımcı olacak arkadaşlar. Sonuç olarak da özel hayatınız iyi yönde etkilenecek. Bu kadar arkadaşlar. Teşekkür ederim.